Şimdi buradaki önemli noktalardan biri kabzanın nasıl tutulacağı. Okuduğumuz risalelerde ve kaynaklarda ifade çok açık. Yayın kabzasının orta noktasına bizim orta parmağımızın denk gelmesi, üç parmağın sıkıca kapalı, üstteki iki parmağın biraz daha gevşek durması yönünde. Tabii ki bunu eğer ilk defa uyguluyorsanız ve başlangıç yayı alıp da ok atıyorsanız biraz zorlanabilirsiniz. Onun için tavsiye edeceğim üç üstteki iki parmağın, yani işaret ve baş parmağın da kapalıya yakın bir formda durması. Tutuşu gerçekleştirdikten sonra önemli noktalardan bir diğeri de okun gezlenmesi. Yani kirişe yerleştirilmesi. Şu şekilde kirişe yerleştiriyoruz. Tabi burada bir nokta, sabitleme noktası, yani dügül ya da gügül dediğimiz noktayı kullanabilirsiniz. Onun da nasıl yapılacağı ile alakalı bilgi kanalımızdaki videolarda mevcut. Oku koyduktan sonra oka müdahalede bulunmuyoruz. Okun parmağınızın üstünden, iki parmağınızın üstünden akıp gitmesi gerekiyor. Daha sonra baş parmak metodu. Ben şu an gümüş bir zihgir kullanıyorum. Her ürünümüzün yanında gönderdiğimiz deri zihgirleri kullanabilirsiniz burada. Hareketimiz şu şekilde. Üç parmak sıkı sıkıya kapalı. Baş parmak kirişin altına, işaret parmak da onun üstüne gelerek bu şekilde bir mandallama, yani kavrama yapıyoruz. Daha sonra kirişi çekiyoruz. Buradaki önemli hususlardan bir diğeri de kirişin ne kadar çekileceği ile alakalı. Günümüzde bu çekiş mesafesi kısaldı. Özellikle modern okçulukla beraber kısaldı. Ancak son yıllarda federasyonumuzun da yapmış olduğu çalışmalarla beraber kaynak okumaları da çoğaldı. Bu kaynak okumalarıyla beraber aslında tarihimizde kulağa kadar çekildiğini biliyoruz. Ancak şunu da söylemeliyim ki çok fazla çekiş metodu var. Videomuzun konusu bu olmadığı için bunlara detaylı girmiyorum. Ancak merak edenler için bize soru sorduğunuz zaman yardımcı olabiliriz. Çekiş mesafesini göstermek gerekirse şu şekilde ya da şu şekilde. İkisini de kullanabilirsiniz.